Herkese merhabalar. Tekrardan Brooklyn kariyeriyle karşınızdayım. Üçüncü bölümü şimdi kaydediyor olacağız. Ha, olacağız derken ben olacağım. Muhtemelen siz izliyor olacaksınız. <laughs> En son e, overtime sonunda ma- yenmiştik, kazanmıştık şeyi, Hornets'i mağlup etmeyi başarmıştık. John Wall otuz altı sayı atmıştı. Klay kırk sayı atmıştı. on dörtte on üçlükle oynamıştı. üç sayı isabetiyle oynamıştı. İnanılmaz bir maçtı. Benim manevi takımım da buradaymış. Ee, bu ne ya? Tık tık. Allah Allah. Neyse, bir şey mi seçtiriyor bu? Neyse. Biz dönelim kendi işimize. Ee, Dallas'ı kazanmıştık yukarılarda bir yerde. Şimdi tekrardan Dallas'la karşılaşacağız. Bakalım bu sefer değişecek, değişen bir durum olacak mı? Taktik olduğu gibi kalsın. Ee, fakat fakat yine fakat ee, şurada dakikalarda bir ayar yapmak istiyorum. Çünkü Serge Ibaka'nın verimi e, ciddi derecede düştü ve e, burada sakatlık e, Klay çok güzel taşıyor ama ben takımın sakatlanmasından e, korkmaya başladım. Tamam, ipucu çok güzel veriyorsun Scout da. Yani sezon başındaki bir sakatlıkta kötü etkilemesini istemiyorum. Klay'den aldığımız dakikayı geri verelim. Ee, şu delikanlı da biraz oynamak istiyormuş. Abi ben de oynayayım dedi. Cameron Johnson'ı ben e, tilttim birazcık. Tilt etmişti beni. Ya sakatlık yaşamak istemiyorum çünkü. Aa, hadi maça geçelim. Deplasmandayız bu sefer. Son çeyreğe kadar önde geldik. Yani çeyrekten itibaren kazanacağız gibi duruyor. yüz yirmi üç yüz on. Deplasmanda da mağlup etmeyi başardık Dallas Mavericks'i. Nowitzki'nin gözler yaşlı. Aa, evet aynen devam. Devam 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 devam. Bir yaptığım benim şey de değişecek mi? Tabii ki de biraz değişecek. Şimdik.
Dorian Finney. Cameron Johnson biraz daha mı süre istiyor hala? Nick Claxton çok kötü düştü. Aa, Nicholas Claxton'ın çok düştü performansı. Şöyle yaptım, hiçbir şeyin anlamı kalmadı. O yüzden direkt maça geçiyorum. Bakalım ne yapacaklar. Kazayla çıktım çünkü. Tam devam et. Şimdi son çeyrekte burada artık bir hamle mi yapmamız gerekiyor sanki ha. Get shooters open, aynen öyle. Ve birinci opsiyonunuz tabii ki de Klay Thompson. İkinci op- opsiyonunuz da Regis üç atıyor muydu hatırlamıyorum ki. Tamam, ikinci opsiyonunuz yok. Klay atacak. Hadi. Yapma ya. otuz altı dakika otuz beş sayı Klay Thompson. Güzel. Ibaka dayı da az buçuk oradan şey yapmaya devam ediyor. Destek vermeye. Ee, oha yirmi rebound almış. Double double yapmış Claxton. Güzel. Böyle devam. Şeyi e, maçı belki öyle simulate ve oyunun içine girip simulate oyunun içine girip bakabiliriz Lakers maçına. Olabilir. Simcast devam edelim şimdi. Aha, trade geldi. Klay Thompson <laughs> Lakers e, D'Angelo Russell ve Mike Beasley veriyor. E, Stop Civilization and View. E, reddedeceğim de muhteşem. E, evet. Trading. Nereden geldi bana o teklif ya? Ha, beklenen şey. Ee, Remove tabii ki de.
My nail tech knows how to keep a little secret. I don't wish for my success, I speak it. I call but
Klay kazayla vermeyelim abi. Ama
I look like I've been getting money, I reek it. You smell me, that's L V.
senin o takasına karşılık
Walk around with my chest out and my skin smooth, I'm healthy. I'm in the mix, I'm handshaking, but most of y'all can't help me.
bir daha bakalım.
Most of y'all ain't with me.
Ee, Malik Beasley'miş.
Most of y'all just y'all giving up, and I'm trying to make myself less like it.
D'Angelo Russell fena değil aslında ama
This chick got a body.
zaten eski Nets oyuncusu diye hatırlıyorum.
I might hit the bro.
otuz bir maaş yalnız.
Hard for me to get excited. I love music and stress about it. My city haunting, I'm co-signing this wave coming up next out it.
Şöyle bakalım.
Riding round in her Tesla.
Joe Harris bir bench'e göre iki yıllık kontratta çok bile alıyor bence.
My left like what's up? I got snakes and they too high now. I can't.
Ee, şu an niye olmuyor?
I like girls that's down to earth, so don't be stuck up.
on beş milyon daha problem var.
I don't take L's, I give them out and I chuck them up. First listen, they hearing like what the ten toes, that's my M O. Fam over gram, that's my M O.
Hmm.
Close friends, I got friends that I keep close and they let it go while I like T S A just opened my book bag up and my chain hitting like King's back in his hometown when them wheels hitting, I touch down, they
Yok abi. Yok. Aa, Lakers'ta oyuncu olması lazımmış.
I'm back there doing jack dance like,
Ya yapabileceğim en kral takas bu olur sana.
and I'm not no fashionista, but I'm fly though.
O da D'Angelo Russell'ın hatırına yani de.
No, I gave up, but I'm told her I don't, but you could try though.
Bütçeden kurtarmıyoruz ya.
On top of it, yeah, but I'm that guy though. I take a look round at my comp and it's just wide open, big whipping.
Maaş çok problem.
I know they treat me like I'm chosen.
Ya on üç diyor. Yani benim Joe Harris de eklemem lazım buraya bu ikisi için.
Open, heart just keeps going how I wrote it. How the could you doubt us? I mean, back then it made sense, but it's like now what? Now they down to come round just to be round us.
Justin Taylor, you are not interested in your trade.
You ain't one of my dogs, why do you hound us?
Evet.
Very few of you I like, but a whole lot of y'all I don't trust.
Böyle bir şey olabilir diyor. Kim verdi?
Ten toes, that's my M O.
Hachimura. Okey.
Fam over gram, that's my M O.
Okey.
Close friends, I got friends that I keep close and they let it go.
on üç, yirmi. Ama aa, Spencer istiyor. Spencer'la Spencer'la Angelo Russell takası şu an ne kadar mantıklı?
T S A just opened my book bag up and my chain hitting like
yirmi alıyor. Bir yıl kontratı kalmış. otuz bir alıyor. D'Angelo Russell çok alıyor ya.
King's back in his hometown when them wheels hitting, I touch down, they
Aa,
I'm back there doing jack dance like.
on milyon. Yine soktular bizi takasa ya bir şekilde.
Ya Nicholas Claxton'ın bir alternatifi yok bende şu an. O da problem yaratıyor. Ya bana kalsa Cameron Johnson'dan da kurtulmuştum çoktan yani. Resimle alakası yok Cameron Johnson, neyse. dokuz milyon, altı milyon. Patrick Miles'ı tutar. Şöyle bir teklif yapabilir ama yine kurtarmıyor. Ee, bu Beasley'i verme abi. Şuna okey miyiz? Patrick Miles. Hmm. dokuz, on sekiz. on sekiz çok ya, korkunç para alıyor Joe Harris ve oynamıyordu bu arada ya. Cameron yine beş oluyor da. on üç milyon. altı, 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 otuz bir. Bence bu olabilir ya. Ya draft, draft sırası çıkarırsak olmaz. Ee, oyuncu Vanderbilt. Caruso'yu çıkarmıştınız değil mi elinizden? Ha, D'Angelo Russell zaten sıcak bakmıyor abi gelmeye. Saçma sapan bir takas teklifine ee, hayatımızın bir kısmını daha harcamış olduk. Ee, şunu diretiyorlar, cevap vermek lazım. Yani decline ya. Yok, öyle bir takas yok ya. Klay'i elden çıkaramam. Çok maaş alıyor evet ama yok yani. Bakalım deplasmanda ne yapacaklar Clippers'a karşı. Üçüncü çeyrek öndeler. Ama çok yakın gidiyoruz. Aa, Open shoot diyelim. Bütün sorumluluğu Klay'in üzerine yıkalım. Çünkü Klay'i niye aldık? Klay'i tam olarak bu yüzden aldık. Kaç atmış reis bu sefer? yirmi altı atmış. Okey. Rebound. on üç asist. Oo. Dinwiddie şey yapmış. Double double yapmış. Güzel. Şimdi Lakers maçına diyorum ki aa, canlı izlemek lazım bunu. Oyun içine girip izleme. Şöyle yapınca playoff'taki gibi oluyor, oyuna katılıyor. Play desem illa bana mı oynatacak oyunu acaba? Şöyle yapalım. Aa yok, oynayam oynamayabiliyorum. Güzel. Kadrolara bakalım. D'Angelo Russell, Malik Beasley, LeBron James, Vanderbilt, Gabriel, Claxton, Finney Smith, Klay, Bridges ve Dinwiddie.
Plus, the twenty-three N B A Series two collection has dropped. These cards are available now in the pack market, featuring the latest ratings and movement from the real N B A.
Boom. <laughs> Kevin Love.
Same faces in new places around the league, and the top end of this collection is from the awe-inspiring Galaxy Opal tier.
Hmm, yine şey koymuşlar. Ara dönem.
So what are you waiting for? Get
Hiçbir şey beklemiyorum. Haydi.
Happy to have you with us for N B A basketball on two K Sports.
Evet.
Hi, everybody. This is Brian Anderson, and with me tonight, Grant Hill and Steve Smith, our reporter, Allie LaForce.
Şu an bir drop var. yetmiş iki F P S.
Allie, it's all yours.
Acaba yayın nasıl yansıyor?
Thanks, Brian. Well, Klay Thompson asked what he thinks about when he's shooting.
Bunu ben kendim yayın programında büyük ekran baktığım için de olabilir.
He said, quote, nothing. You want to have a clear mind, a free consciousness, and just let it fly.
Aynen. O yüzdenmiş.
When you go with the flow, you're in rhythm and you're not really thinking about it.
Klay otuz sayı ortalama. yüzde elli bir şutla oynuyor.
That's when it feels the best. Brian?
Yüzdesiyle oynuyor.
Uh, it's a thing of beauty, Allie. Thank you. Now the opening lineup for the Brooklyn Nets.
Normalde e, playoff'larda böyle yapmayı planlıyorum ama Lakers bence önemli bir maç.
Klay Thompson is out there with Dorian Finney-Smith. Then it's Nicholas Claxton. Then it's Mikal Bridges. And it's Dinwiddie in at the point guard position.
LeBron çünkü var karşımızda.
And for the Lakers, they've got D'Angelo Russell, LeBron James out there with Jarred Vanderbilt.
LeBron da tam bir canavar. E, benim o kendim e, yapmış olduğum New York e, Fantasy Draft'ında karşıma geldi ilk turda playoff'ta Clippers'la ve çok zor dakikalar yaşattı.
Then it's Malik Beasley, and it's Gabriel in at the center, locking down the middle. And the front office for Brooklyn has said they need selfless players who want to be there and are available.
Bu arada LeBron'un savunması için Klay'i Klay ile eşleştirmişler.
Well, B A, the message is pretty clear.
Ev saha avantajı da C artı veriyor.
After Kyrie Irving missed most of last year due to personal choices, the Nets want all hands on deck this go-around.
Siz şu an görmüyorsunuz. Evet, tabii ki de ee, böyle bütün maçı izlemeyeceğiz diye düşünüyorum.
Now here's Bridges. The three From Thompson.
Klay'imin ilk üçünü göreyim yeter. Ha, direkt sona mı atlayabiliriz? Ha yok, Simcast var. Tamam. Okey, Simcast'e gidelim. Ee, simulation devam et. Son çeyrek bağlanırız. Mesela stop diyelim. Ee, bir dakika var. Jump in.
And breaking down some numbers here, the hustle stats for the Nets.
Serbest atış atıyor kim?
Their defense, it's their defense.
De D'Angelo.
It has been downright incredible so far,
One shot.
Ben oynamıyorum dediğim gibi.
being disruptive and coming up with steals left and right.
You also can't ignore the good job they've done rebounding on the offensive end tonight.
D'Angelo Russell.
That hustle has been well rewarded with second chance points.
Ee, görüntü bende şu an yüz F P S'te gözükmüyor, akıyor ama şöyle yaparsam şurada görüyor musunuz?
one forty-six left in the fourth quarter. On the floor for the Nets. They've got Dorian Finney-Smith.
Göremiyorsunuz. Tamam.
He's out there with Mikal Bridges. Klay Thompson is out there with Nicholas Claxton.
Acaba sizde de donacak mı o görüntü?
And it's Dinwiddie in at the point.
Nicholas Claxton, Dinwiddie.
Now here's Dinwiddie.
Dinwiddie. Perdeleme geldi. İçeri girdi. Turnikesi isabetli.
He gets it in there.
yüz on altı.
Dinwiddie's got ten points in the quarter.
And he was dominant in their last outing.
LeBron'un elinin üzerinden bırakmış.
And the same thing here tonight. He is in a terrific groove right now.
Here's the thing. He's a guy who will go on hot streaks for you over a number of games.
Şimdi LeBron geliyor.
Here's James.
LeBron el değişti.
Nets making their last shot. Count it.
Çok rahat.
Good.
Çok rahat, çok profesyonel.
One of the league's great competitors, the second LeBron catches the ball, you can see he's looking to rise to the occasion.
Kaan Kural'ın bir yorum vardı bu sezon LeBron ile alakalı. Ee, yaşlı, hani LeBron, eski LeBron değil, yaşlandı artık ama hala LeBron demişti.
Now here's Thompson.
Gerçekten LeBron hala LeBron.
Over Beasley.
Beasley
Thompson's shot is off.
Good shot, gone bad.
Thompson'ı iyi savundu.
Gotta finish.
Bir dakika var. İyi savunma lazım. O üç girmesin. Güzel.
Can't get it to go.
Rebound bizde. Claxton.
So Brooklyn will take it the other way.
Dinwiddie. Dinwiddie ya da nasıl okunuyorsa. Çok güzel geçti.
fifty seconds left in the fourth quarter here.
Aa, turnikeyi kaçırdı. D'Angelo Russell. Şimdi LeBron. LeBron James içeri drive etti.
James outside.
Yine bitirdi. Aa, kaçırdı bu sefer.
Finney-Smith pulls it in.
Finney Smith savundu ve foul geldi.
And that's an intentional foul.
otuz dokuz saniye. Foul geldi. LeBron serbest atışa geliyor Finney. Dorian Finney-Smith attı topu. Serbest atışı ilkini kaçırıyor.
And that hurts as he doesn't get the first one to fall.
Bunları kaçırmaması lazım.
Trying to focus now for the second.
Hay hay ve üçüncü bölümle birlikte yavaştan da saha içine girmiş olduk. Ee, yani umarım şimdi kayıt tekrarına bakacağım ben programdan sonra. Size de bendeki gibi akıcı bir şekilde e, sabit F P S yansıyordur.
And he does get the second one.
Atış isabetli, timeout geldi.
And that increases the lead to six. The Lakers call timeout.
Ben ee, oho, LeBron'a bak.
They're trailing by six. There's thirty-nine seconds left to play in the fourth quarter of this one.
Yoksa şey yapmayı deneyeceğim. Ee, yani baktığımda eğer ki bir takılma vesaire göreceksem Oyun içinden de kayıt esnasında size yansıyan görüntüyü altmışa sabitlemeye deneyeceğim. Çünkü bende altmış sabit değil, seksene falan çıkıyor. Belki o donmalar, takılmalar yapabilir şu anda ya da tamamen kayıt programıyla da alakalı olabilir. Ama O B S kullanıyorum. O B S'te sabit altmışı veriyor şu anda. Hani herhangi bir F P S kaybı, kaybı yaşamıyorum. Abi timeout'u mu izleyeceğiz?
And now we present our New Balance Player of the Game.
Hadi. Aha.
And what impressed me is how he's distributed the rock.
Spencer Dinwiddie maçın oyuncusu seçildi.
I mean, he clearly wants to make his guys better. This kind of selfless attitude really improves overall team chemistry.
Evet. Bomboş D'Angelo Russell şutunu kullandı, kaçırdı.
Here's Russell. And again, no good by the Lakers.
Foul gelecek muhtemelen mi? Foul de geldi.
And so they choose to intentionally foul.
Klay serbest atış atacak. Hachimura foul yaptı. İlk faulüymüş maçtaki. Klay. Yıldız. Bu sezonda kendisi Curry'nin yokluğunda gerçekten e, Golden State'i sırtlıyor diyebilirim. Aa, serbest atışta atarsa harika olur.
And he misses the first one.
<laughs> Nazar değdirdik.
Boy, he wanted that one to go.
And Thompson has such a chill personality.
Klay
It's why his teammates enjoy playing with him.
yani ikini atıp ikinciyi kaçırsam belki daha hayırlıydı be.
And he ends up making the second. And that makes it a seven-point lead.
LeBron. otuz iki saniye.
thirty-four seconds left in the fourth quarter.
İçeri direkt forcelamayı deneyecek.
Here's James.
Aynen öyle. Ama LeBron da kaçırdı.
Nice D from Thompson.
Foul geliyor mu?
I'll tell you what, I think he thought that was going in.
Foul de gelmiyor. Maçın sonu geliyor çünkü.
I sure did.
İçeri girdi. Çok güzel. Dışarı çıkar. Bomboş oğlum.
Dinwiddie against Hachimura. Thompson outside.
Ekstra. Klay üç. Aa.
That would have pushed the lead to double digits.
Evet, yüz on sekiz yüz on bir. Lakers'ı evinde galiba mağlup etmeyi başarıyoruz. LeBron tuttu şimdi, sıkıştırdı.
James outside.
D'Angelo Russell üçlük isabetli, rebound Bridges ve
That three from Russell. The shot, no good. So we see the Nets get the win here. Just a gutsy performance on the road.
Nets get the win here. Maçı kazanıyoruz.
It really was.
When this one was up in the air late, they showed how tough-minded they are as a team.
Şöyle ending animasyonuna da bakalım biraz.
And that about wraps it up. So for Grant Hill, Allie LaForce, and Steve Smith, I'm Brian Anderson, thanking everyone for watching tonight's game.
Güzel.
So long, everybody.
Şimdi o takılma işinde eğer ki takılma olursa bakacağım ve çözeceğim. O zaman daha da keyifli izleyebiliriz. LeBron yirmi bir sayı atmış. <gasps> Çok kötü oynamış LeBron. yirmi bir tane top kullanmış, sekiz isabeti var. Gerçekten çok e, vasat bir performans sergilemiş. E, öte yandan da yirmi dörtte on dört atan bir Klay Thompson'ımız var. otuz beş dakikaya yine otuz yedi sayı sığdırmış. Double double'ımız var mı? Claxton yine double double yapmış.
Her şey şimdilik yolunda gidiyor. Playoff'a doğru daha seksen iki maç. Daha önümüzde çok maç var. Ama adım adım geliyoruz. Takım kimyası da elli yediye çıkmış. ona dört. Şöyle, e, sıralamamıza da bakalım. Evet. Konferansta liderliğe oturduk. Hayırlı uğurlu olsun. ona dörtte e, liderliğe oturduk diye düşünüyorum tabii ben. <laughs> Sallamayayım. Yani orada öyle gördüm. Bir daha bakalım. League Standing aynen. East'te liderliğe oturuyoruz. West'te de Pelicans liderdi. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, Brooklyn Nets kariyerinin dördüncü bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.